Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte beraber Optimus Prime kutu açılımını yapıyoruz. Arkadaşlar, şimdi çok büyük bir oyuncak. Şimdi anam. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kocaman bir paket. Gördüğünüz gibi <laughs> bayağı büyük. <laughs> Bayağı da büyük bir şey. Şimdi kutu açılımını yapıyoruz. Şimdi nerede açalım acaba? Hadi burada açalım. Alttan açalım ya arkadaşlar. Alttan açalım. Şuradan şöyle. Evet. Hazır mısınız arkadaşlar? Bence de çok çok güzel bir oyuncağa benziyor. Anam. Tamam. Ana yere düştü. Tamam. Olabilir. Bakın arkadaşlar. Bayağı büyük değil mi? Şimdi açacağız arkadaşlar. Şimdi. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Optimus Prime. Bakın arkadaşlar, bu tıra da dönüşebiliyor arkadaşlar. Şimdi e, aletler de burada. Bakın. Böyle bir şey var. Tamam mı? Size bunu tabi göstermek isterim. Çok güzel. Nasıl çıkartılıyor? Ana. Ana. Nasıl çıkartılıyor oğlum ya? Ha. Arkadaşlar, bunun şeyi varmış. Şurada bir tane çıkış yeri varmış. Tamam mı? O yüzden açamamışım ben. Dur. Neredeymiş lan? Ana. Hı.
Arkadaşlar çok ses yaptığım için özür dilerim. Bakın şimdi. Optimus Prime gerçekten çok güzel. Yani dediğim gibi. Arkadaşlar bayağı büyük bir şey yani. Bayağı büyük bir şey. Arkadaşlar e, bu normalde bunun orijinali M P M sıfır dört. Ama e, bunu da Çinliler yapmış. Çinliler e, kavga olmasın diye bunun adına L S sıfır üç koymuşlar. Bunun bir de diğer versiyonu var. Diğer versiyonu da L S sıfır üç F. Diğer versiyonu da o arkadaşlar. Arkadaşlar mesela diğerleri var. Diğerlerini de size göstermek isterim. Şöyle kılıcını takmıştım. Böyle.